Kaç para yapıyor?
Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar dilerim. Ee, bugün tavuk pazarı günü arkadaşlar. Pazara gideceğim inşallah. Güzel pazarlıklar, güzel sohbetler, muhabbetler çekerim. Ee, hava güzel gibi görünüyor ama yine de soğuk. Bu soğuk havada güzel sıcak pazarlıklar denk gelir. Sizler için çekerim. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, pazarımıza geldik. Yılmaz Bey. Selamünaleyküm. Pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Sağ ol, hoş geldin.
Boyvatlan mı?
Buyur abi.
Burası senin mi?
Benim abi.
Ne kadar kırmızı horozumuz?
Kırmızı horozu üç yüz lira.
üç yüz lira. Çil.
Çil üç yüz elli.
Tavuklarımız
Tavuklu üç yüz elli, dört yüz o civarda.
üç yüz elli dört yüz lira. Bunlar kimin?
Remzi dayının.
Remzi dayının mı? Remzi dayı fiyat demez o. O şimdi kendini şeylerde görer. Fiyat falan söylemez. Ona da sormayın şimdi. Bak polis gelmiş. Polis emmi.
Kaçıyor da kaçıyor.
Kaçamaz, kaçmaz. Fiyat kaç para? Fiyat kaç para?
Bir buçuk seçmece bir buçuk.
Dişi bir. He?
Erkekler iki bin.
Erkekler iki bin, dişiler bir buçuk. Horoz kimin?
Vasfın, Vasfın. Vasfının.
Hmm.
Vasfının arabayı çek.
Nerede o?
İşte ya, Azra Turizm yazıyor ya.
E, gideceğiz daha, dur.
Yollarım mı ben? Abla gelmese ben polisten yollarım. Ben gelmesem bile.
Neyi yolluyorsun polisten?
Yeşil yumurtlayan tavuğun horozunu arıyorlar ayağını. Çağrıya seni yok.
Bu dolaşık bu. Polis de beni kasabın cezaevine attı, iki sene zor çıktı. Sen biliyor musun? Kim o? Polis de.
Burada lan polis.
O o o.
Boyvatlı dayı. Yeni mi geldin daha?
Yok ya, ben buradayım da hayvanlar soğuk diye indirmedim abi.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abim benim, nasılsın?
Yarkalar nasıl?
İyi abi Ferikler.
Fiyatları iki yüz lira.
iki yüz lira aynı. Zam yok.
Üstteki, üstteki horozlarımız, tavuklarımız, tavuk herhalde bunlar.
Tavuklar üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira. Başka bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Bugün yok abi.
Bugün yok. Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi. İki lira yapacağım bir şey yok.
Dörkenüne de gelmiş. Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kaç para diyorum bu ördeklere?
Ördekler bin lira.
Horoz?
Horoz iki yüz lira.
iki yüz lira.
Ha? Abi.
Vasfi abi.
Ne istiyor ha?
Vasfi abi. Kaç lira bu?
Horoz kaç para? dört yüz mü? üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira. Deniz horozumuz arkadaşlar.
Oo usta hoş geldin.
Peki beyaz kafese
Bu denizli horozumuz kaç para arkadaşlar bilmiyorum. Soracağız şimdi.
Abi kaç lira yedim ben? Böyle.
Sorarız dur. Denizli horozumuz kaç paraymış bakalım.
Ha? Ha?
Basri mi?
Heh.
Denizli horozumuz ne kadar?
O yedi yüz elli lira.
yedi yüz elli lira.
Yunus abi.
Kaç saniye çekiyor biliyor mu?
Abi o biraz üşümüş o hayvan. Güzel çekiyor.
Öyle mi?
Tabii.
Isınınca çeker diyorsun yani.
Evet.
Deniz horozumuz yedi yüz elli liraymış arkadaşlar. yedi yüz elli lira diyor.
Alacak, o alacak da uyduramadı. Bu horoz alacak da abi. Ama abi. Bu alacak da uyduramadı şimdi cepteki parayı. Acaba buna basayım mı?
Kaç para var cepte? Cepte kaç para var?
Kumara mı basıyorsun parayı abi?
beş yüz lira.
Horoza veriyorsun.
beş yüz lira mı?
Horoza basıyorsun parayı.
En son kaç oldu dedi?
Dolaşmış abi. Şimdi suya kaç lira? Kucaklı horoz.
yedi yüz elli diyor. Yumurta kimi? Kaç para?
Yumurta kolisi e, şöyle. yüz, yüz, yüz bedava.
yüz lira mı? Kolisi yüz lira.
Kolisi yüz lira bedava. Kastamonu'dan geldi şey yerimizden götürdü.
Yumurtanın kolisi yüz lira arkadaşlar.
Ha, Organik abi, organik.
Organik. Evet.
Kendi tavuğumuzdan öyle kirli falan değil.
Alacak mısın sen bunu? Yok. Düşünmüyorum. He?
Abi sen bir pazarlık ediversene.
Ha. E, almıyormuş ki.
Eyvah.
Alamıyor. Almıyor mu?
Bir tane havuzu var.
Gel nereye gidiyorsun? Gel dayı gel. Remza'ya şimdi fiyat sorsak çeker gider.
Ya bırak. Şey gelmemiş bu.
Kim?
Kim o?
Bizim koca herif.
O kim be?
Ha ya hasta herhalde ya. Geçen hafta gelmedi.
Ha Veysel mi?
Ne mi?
Veysel mi nerede hakikaten yok.
Ben aradım.
Ölmüş dediler ya oğlum.
Ciddi mi?
Başım dönüyor diyordu ya.
Veysel dayı ölmüş dediler. Öte yana yolladık ama geri gelmese bari.
Ya Veysel dayı öyle mi? Benim adam ya. Geçen hafta başım dönüyordu.
E başı döndü düştü tepesinin.
Yok yok iyi rahat.
Tepesinin üstüne düştü. Senin haberin yok.
Ne zaman ne zaman öldü? Ben niye duymadım?
Dün akşam tepesinin üstüne düştü.
Allah rahmet eylesin.
Ayakları da yukarı kalkmış.
Ya.
Ağzına limon sıkmışlar. Yine canlanmamış.
Yok yok iyi Remzi dayı.
on ikide canlandı mı?
Canlandı ya, evin yanında geziyor baksana.
Aa, o zaman limon suyu içmiş. Limon suyu içinde canlanmış.
Sen üç yüzü ver buna da.
Abi üç yüze sat.
üç yüz elliye sen sat.
E, satamaz.
İbile gitti mi bile?
İbileri verdim şimdi oraya.
Verdin mi?
Ha.
Tamam.
Hacı. Satabilirsen ben seni hiç yormam.
Bak benim değil.
İbilere geç kaldın. İbilerin parası bile.
Tamam tamam değil de hacı.
Tamam. Kaç lira verdin?
Bana bak benim
He?
Kaç lira verdin?
değil. Şöyle söyleyeyim.
Bir, bir, bir elli liraya.
Bin lira,
Bir lira.
Ha.
Değil mi
bin lira, bin lira.
Bin liraya verdim.
aşağı diye konuştu.
Tamam.
Ben
Toptan olduğu için öyle gitti. Yusuf'a.
İyi, iyi vermişsin yani.
İyi mi?
İkisi dokuz değil mi?
Ha ikisi de.
İki dokuz sekiz dokuz kancık.
Ben de ufak.
Dur şunu.
bereket versin.
Allah bin bereket versin abi.
Kesmedim parasını bak hacı.
He?
Kesme hacı.
Dediğin parayı verdim.
üç yüz kağıda dedi.
üç yüz dedim üç yüz dedim.
Tamam abi. Allah bereket versin. Bereket versin.
E işte bitti.
Bereket versin. Abi sana güle güle para kazan.
E işte bitti, Allah razı olsun.
Ha, bu olay bu.
Bak muhabir.
Ha, olay bu.
Bu horozun değeri kaç para biliyor musun?
Ha.
beş yüz lira.
Sağlam.
elli kağıdı üç yüz elli.
üç yüz elli mi? <laughs> Tamam hadi.
üç yüz elli. Yok oraya gitmez.
Tamam.
<laughs> Bu adam.
Hayırlı işler.
Hadi. Teşekkür ettim. İbilerin, ibilerin koyunu iyi yaz bir daha. Bak ibilerin
Koyunu yazmadım ki ben. Sen söyledin.
yazmamış. Bak Olukbaşköy Hataplı Mahallesi yazacağım.
Aynen.
Öyle mi?
Ha. İbileri de çek orada.
Sen söyledin. Ben yazmadım. Ha, çektim çektim.
İbileri de çek orada Olukbaşköy Hatap, Hataplı Mahallesi'nin ibileri buna diye.
Tamam. Tamam. Seni kapak resmi yaptım ben oraya.
Esah mı diyorum?
Vallahi. Telefonu aç bakarsın.
Benim, sen ben bilemiyorum ki. Senin şeyin nesi?
Dur.
İkisi dişi bir erkek. Onun ayakları mı bağlı?
Yok.
O kaç para?
Ona da bir buçuk diyoruz.
İkisine bir buçuk kağıt olmaz.
Olur.
Niye? Olmaz mı?
Niye olmaz?
Hepsi böyle mi?
Aşağı yukarı.
Ha?
Hepsi öyle.
Yapmaz kaç oluyor ki soğuk? Bir erkek bir dişi.
Abi o paraları deyince ben bir şey diyemiyorum ki.
Niye?
Hacı abi kaç tane var bunlardan?
kırk beş.
Tamam, hepsini götürelim.
Bunlar olur bir şeydi.
Paranı da al git.
Bizimki söz.
Çok acıyor.
Çok dedim ben de o parayı alamam yani. Ben dediğim paraya kimse almaz yani.
Bak damızlık etti, kesme değil ya, değil mi?
İkisi iki buçuk oldu abi.
Tavuklar sattın ne? Gidiyor.
Ben kaç alacağım?
Ömer kaç alacağım?
Ben layık şey versen usta, üstünü versen.
Korkma abi, hemen vermeyiz yani.
Alıver vereceğiz.
Hacı.
Hacı ben bir şey diyeceğim. Bak ben sen de şey yap. İkisini ikiye alın satın. Hacı.
Abi öyle bilmiyorlar ki onları ya.
Niye vermeyelim hacı?
Belli abi ya. Niye vermesin yani?
Vermeyince bu yani bilmiyorum.
Sen vermiş ben vermiş. Bu ne olacak böyle? Damızlık açıyor.
Üçün de kaçın, üçün o zaman.
Üçün ne isteyeceğim?
Alsın bir dokuyu ver.
Ya parasını verebiliriz ama adam para olmayınca.
Verir canım verir, sıkıntı olmaz.
Hacı.
Tamam abi.
Canı sağ olsun hep bak.
Hadi.
Niye olmasın?
Alın başlarını alırsın canım.
Olmaz abi pazarlığı yapamadık.
Pazarlığı yapamadım. Pazarlığı yapamadım.
Vallahi Süleyman pazarlık Yapamadık.
Yaparız be.
Ben
Şunları ne istiyorsun horozlara?
Horozlar üç yüz diyoruz.
üç yüz lira. Dişi bile.
Dişi bile de bin iki yüz dedik, bin yüz dedik.
Erkeğe?
Erkeğe bir buçuk dedik.
Evet.
Üçünü alsan ikisini birer kağıt alıyorum. Erkeğin dişi.
He.
Kaç lira alacaksın?
iki bin iki yüz alalım.
iki bin iki yüze mi?
He, sen o şeyden.
İyi abi bu olur ya. Bu...
Çek çek.
Çekiyorsun çekiyorsun ha.
Ne diyor?
Hadi hadi abi.
Ne diyor hacı?
Yumurtayı aldım.
Melemen mi yapacaksın, ne yapacaksın? Hayırlı olsun.
Ya geçen hafta sen çekmişsin adamları.
Evet.
Ee, iki kolisi yüz seksen lira. Ben dedim geçen hafta Yunus çekti bunu dedim. doksan liradan sattım. Verdi bana doksan lira.
Tamam verir. Ona.
Ben on lirayı senden alacağım.
Tamam ben veririm on lirayı.
Hemen.
Gel buraya. Sen git.
Kim
Hangi diyor onlar? Alıver. İki tarafı için. Hangisi?
Oğlum niye olmaz?
dört yüz yeter. üç yüz.
Neyi? Yok. Yok. Sen şimdi bu
iki bin üç yüz yapalım.
iki bin üç yüz yapalım abi.
iki bin üç yüz yapalım abi.
Ya dayı zaten
abi.
Ben almıyorum.
İki bin yüz Allah verin alın dedim ben.
Git dedi ben çoğurdum.
iki bin üç yüz yapalım. yüz lira daha verirler gelin.
iki bin dört yüz aldım.
Gel buraya abi. Gel gel gel.
Ben, ben, Ben,
ben almıyorum.
O da
gel, gel abi.
Gel abi.
Adama gidiyor. Ben zaten.
İkiden yukarı almıyor. Ben iki yüz tane taktım ona.
ben dedim iki yüz.
Gel abi.
Gel gel.
Gel. Gel abi gel. Gel. elli ile hayırlı olsun. iki yüz elli ile.
Sen
Hayırlı olsun.
İyi bırak.
Tamam. Ya adamın gönlünü kırıyorsun sen de ya.
iki bin iki yüz elli.
elli liraya adam
bin iki yüz elli mi? iki bin iki bin iki yüz elli.
Yani.
Evet. Bir dişi bir erkek.
Ya alacağını bırak, satacağına bak sen şimdi. Tezgahtaki mala bakacaksın. Alacağını yarın alırsın.
Al hangisini seçersen hadi.
Onu da alsaydın ya madem. Damızlık mı yapacaksın? Damızlık yapacaksan şunu.
Onu al.
Yumurtaya, yumurtaya da dün başladılar da.
Oo maşallah.
Vallahi başladı. Ha göstereyim ya çocuğum.
Ulan da bana ayaklarını bağlar. Ha, araba şurada. Ayaklarını bağlamayınca olmaz.
İp var mı hacı?
Vardı arabada vardı.
Git git benim oradan al.
Hadi.
Aranın arkada var.
Ya belki.
Emrullah arkada vardı arabanın aldı.
Bize de bir kesiyor belki.
La bunda değil, benim orada var ya.
Şu ipi alalım ya şurada fazla.
Al. Gel şunu. Al al gel.
Dolasana. Nizam.
Ya kesme diye damızlık edeceğiz. İyiydi belki işte önemli değil.
Güle güle damızlık et. Yani
yumurtluyor.
Çek yap.
Yumurtluyor.
Çekiyorsun, çekiyorsun dayı.
Ya biz de mi çekiyor onu?
Tabii ne diyecek?
Dün başladı.
İp gibi gibi olur.
Nasıl tükürdüm adamı? Ya bizim oğlan görer lan seni.
Görsün. Saklı gizli bir şey yapmıyoruz biz burada.
Tabii ha.
Böyle bağlayayım.
Arabaya koy.
Satın abi satın. Erkek.
Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.
Muhabirlik de kolay bir iş değildir he.
Kaç para yapıyor?
Gitme dedim, ben gitmezdim abi. Ne bileyim, bizden de alakalı bir şey değil.
Sizdeki bundan fazla mı?
Ondan mı olacak?
La oğlum olur mu ya? Bak ona kırmızı biber yutturacaksın. Acı biber.
Daha
Karnı yakacak, o zaman daha öter.